Bu dağıtım şirketlerince tüketicilere tahakkuk edilen faturaların tümünün normal planlamasını Enerji Piyasası Düzenleme ve Denetleme Kurumu yapıyor. Dolayısıyla dağıtım şirketleri bu kararlardan bağımsız hareket etmiyorlar. Önce onu teslim etmemiz lazım. EPDK'nın da böyle tüketici bazlı, daha doğrusu hak bazlı bir düzenleme yaptığını ben şimdiye kadar görmedim. Bütün uygulamaları genelde enerji piyasasında hakim olan güçlerin talepleri doğrultusunda kararlarını şekillendiriyor ve bunu tüketiciye dayatıyor. Daha önce 2011 yılında biz Kahramanmaraş Tüketici Hakem Heyeti Başkanlığı yaptığım dönemde kayıp kaçakla ilgili şikayet geldiğinde öncelikle biz hakem heyetinin bu konuda yetkili olup olmadığını usulen araştırdık. Hem EPDK'nın hem de dağıtım şirketinin iddialarına karşın hakem heyetlerinin bu konuda yetkili olduğunu, bir problem yaşayan tüketicilerin hakem heyetlerinden bunu giderebileceğini iddia ettik. Usul yönünden iddiamızı da kabul ettik hakem heyeti olarak. Sonra esas yönüne de geçtiğimizde alınan bu kayıp kaçak bedelinin iadesine karar verdik. Bu kararımız üzerinden yaklaşık işte bir 5-6 yıl geçti. Birçok mahkeme konuyu algılamamasına rağmen bizim verdiğimiz kararın doğruluğu daha sonra Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nda kabul gördü. Hukuk Genel Kurulu kararından sonra EPDK'da kendine çeki düzen verme gereği duydu. Ancak bu çeki düzen alınan ücret, o haksız ücretin ortadan kaldırması yerine faturalarda görünmemesini sağlayacak tedbirler alma yoluna gitti. Yani şu anda tüketiciler yine haksız olmasına rağmen kayıp kaçak bedelini ödüyorlar. Ancak faturalarında bunu açık bir kalem şeklinde göremiyorlar. Bu Ocak ayından sonraki şeyde de kayıp kaçak bedeliyle beraber dağıtım şirketlerine yeni bir sanki hak tanınmış gibi dağıtım sistemini kullanma bedeli şeklinde o dağıtım sistemini kullanarak tüketiciye satış yapan satıcılardan tahsil edilmek üzere ve herhalde dağıtım şirketine verilmek üzere çok fahiş miktarda bir ücret kaleminin faturalara yansıttığını görüyoruz. Tabii bu çok fahiştir, haksızdır. Yani tüketicilerin kullandığı enerji bedeline direkt yansıyan, hatta enerji bedelinin de %50'si miktarında bir miktar ki çok yüksek ve fahiş bir miktar olduğunu düşünüyoruz. Fahiş olduğunu düşünüyoruz en azından. Haklı gerekçeleri de olabilir. Ancak o haklı gerekçeler haklı bir sonucu doğurmamış. Öyle anlaşılıyor. Çok fahiş miktarda bedel aldığını görüyoruz. Hem kayıp kaçak bedelinin iadesi Hem de bu yüksek oranda alınan dağıtım sistemini kullanma bedelinin haksızlığı konusunda tüketiciler tabii harekete geçebilirler. Yani biz de Tüketiciler Birliği olarak buradan tüketicilere bir çağrıda bulunabiliriz. Tüketicilerin hak arama noktaları var. Bunları kullanarak bu haksızlığı hem incelettirebilirler, hukuki süzgeçten geçirebilirler ve haklıysalar bu ücretleri geri alabilirler. Şu anda yaklaşık 3300 küsür liraya kadar olan uyuşmazlıklar hakem heyetlerine terk edilmiş vaziyette. Dolayısıyla zaten tüketiciler başvururken herhalde öncelikle ilk kez bu ay yansıdığı için Ocak ayından itibaren başvuracaklardı. Eğer yüksek miktarlardaysa, bu bahsettiğimiz sınırın üzerinde bir miktardaysa direkt Tüketici Mahkemesi sıfatıyla görev yapan Asliye Hukuk Mahkemesi'ne başvuracaklar. Maraş özelinden bahsediyoruz. Bunun altındaki ücretlerde ise genelde tüketicilerimiz, yani konutlarda kalan tüketicilerimizin ücretleri ilçe hakem heyetleri sınırlarında 2200 lira civarına kadar olan uyuşmazlıklara ilçe hakem heyetleri bakıyor. Onların başvuru mercileri de ilçe hakem heyetleri olacaktır. Dulkadiroğlu ilçemizde ikamet edenler o Özel İdare İş Merkezi'nin 13. katında Dulkadiroğlu Kaymakamlığı bünyesindeki tüketici hakem heyetine başvuracak. 12 Şubat ilçesi sınırlar içerisinde ikamet edenler ise 12. katta 12 Şubat Kaymakamlığı var. Onun bünyesindeki tüketici hakem heyetine başvurarak bu ücretleri geri alabilirler. Merkez ilçelere oturmayıp taşra ilçelerde oturan tüketicilerimiz de kendi kaymakamlıkları bünyesinde yine tüketici hakem heyetleri var. Buraya başvurarak bu ücretin talebini isteyebilirler. Hakem heyetleri bunu hukuki yönden değerlendirecektir. Tüketici eğer haklıysa, fahiş bir miktar alınmışsa bunu inceleterek fahiş miktarın iadesine karar verebilir.
Kahramanmaraş'ın haber portalı. Haberim46.com.